Evet arkadaşlar, şimdi constructor'larla ilgili başka yapabileceğimiz şeyler de var. Set etmekle ilgili özellikle. Şimdi bunu göstereceğim size. Şimdi şu class'ımı şöyle kapattım. Yeni bir class oluşturuyorum. Şimdi bunun adına ne diyeyim? Product diyeyim. Product diye bir class'ım olsun. Şimdi product'ın özellikleri olsun. İşte property'leri olsun. Şimdi prop yazıyorum. Neyi olsun bir product'ın? ID'si olsun. Sonra tipi de şöyle ID yazalım buna. Sonra geldim aşağı. Tekrar prop yazıyorum. Bunun bir de name'i olsun. Tipi string. Name'i de name olsun. İsmi de name olsun. Şimdi ben bunu şurada new'liyorum arkadaşlar. Şimdi new'lerken bunun atamasını nasıl yapıyorduk biz? Mesela product dedim. Şöyle. Product can eşittir. Can'ı tekrar kullanmayalım. Canan diyelim. New product. Şimdi ben bunun atamasını şu ID ve name için nasıl yapıyordum? Bunu milyon kere gördük. Şimdi şu virgülleri kapatıp şöyle parantezleri de silip şu şekilde bir parantez açıp mesela ID eşittir 1, sonra mesela CTRL space'e basıyorum, zaten name çıkıyor. Kullanabileceğim şeyler. Name'e de işte ne diyeyim? Computer diyeyim. Computer. Sonra gelip buradaki noktalı virgülü kapatıyordum. Bu şekilde bir set etme yolu vardı. Fakat ben atıyorum bu product'ın içinde başka benim metotlarım var. Ve bu metotlarda da burada kullandıklarımı değiştirmek istiyorum. Yani class'ın içinde değiştirmek istiyorum. O zaman constructor'ı kullanabilirim. Örneğin mesela şuraya geldim. Şimdi product dedim. Şöyle bir ürün diyelim mesela. Ürün. Ürün diyelim. Eşittir. Şimdi new product. Şimdi ben bunun içine arkadaşlar bakın şuradaki şu parantezi hiç silmeden şey yollayabilirim. Mesela yollayayım. Mesela 2 diyeyim. Sonra da ne olsun mesela laptop olsun. Laptop. Bakın kızardı bu. Çünkü daha ben burada constructor oluşturmadım. Şimdi geliyorum buraya. Product'ımın içine. Bir tane ctor yazıyorum. Şimdi bu product constructor'ım benim açıldı. Şimdi arkadaşlar ben burada şunu ID'yi almak istiyorum. ID'nin tipi neydi? Int.
Int herhangi bir isim verebilirsiniz. Yine şöyle id diyeyim buna, id diyeyim yani. Sonra bir tane virgül koydum. Bir de name'i alacağım. Şimdi buna da şu laptop alacağım. String işte isim diyorum. String isim dedim. Şimdi ben bunu burada mesela başka bir metot tanımlayacağım. Mesela ne diyeyim? Public işte void bir tane metot ismi aklıma şu an gelmiyor. Hoba diyeyim mesela. Hoba diye bir metot olsun. Sonra geldim buna. İşte console write line'la ben buradaki ID ve şeyi yazacağım. Ama bunları değiştirmek istiyorum ben. Yani 2 ve laptop değil de kafama uyan şekilde değiştirmek istiyorum. Şimdi bunun için nasıl yapıyorduk? Bir önceki derste görmüştük bunu. Şimdi bir tane field oluşturacağız. Yani değişken oluşturacağız. Bunun o zaman tipi ne olacak? Private olacak. Şimdi private dedim. Integer dedim. Private olunca bu field'lerde nasıl başlıyorduk? Alt tire ile başlıyorduk. ID dedim. Sonra gelip name için, isim için bunu yapacağım. Sonra private dedim. Şu şekilde name dedim. Pardon. Private dedim. String dedim. Ve alt tire name dedim. Sonra gelip arkadaşlar şurada bakın. Ben 2'yi yolladım. 2'yi yolladım int id olarak. Laptopu yolladım isim olarak. Şimdi ben buradaki ID'yi, yani değişkenimi, şuradaki değişkenimi şu ID buradaki ismim, şuradaki ismim, yani buradan aldığım değer mesela modifiye edeceğim şimdi. Artı 5 olsun mesela. Artı 5. Sonra benim buradaki değişkenim name işte eşittir dedim. Benim buradan laptop diye neyi aldım ben? Name'i aldım buradan. Yani burada isime tekabül ediyor. İsim diyorum. Artı mesela ne olsun? Yanına Boz'u eklesin bu. Yani siz de kendi soyadınızı falan ekletebilirsiniz bu şekilde. Sonra gelip ben bu hoba içinde, hoba metodumun içinde bunu ID, bakın burada değişkenimin ismi, dikkat edin. ID işte artı alt tire name'i burada gelip yazdırmak istiyorum. Şimdi her şeyi yaptım ben. Her şeyi burada yaptım. Sadece yapmam gereken ne kaldı? Şurada bunu çağırmak, bu metodumu. Nasıl çağıracağım? Burada hoba. Ben bunun new'lediğim product'a ne isim verdim? Ürün verdim. Çok basit o zaman. Ürün nokta hoba.
Şimdi şurada bir hata verdi. Neden hata verdi bu? Bakıyorum bir. New product Canan. Geldim. ID. Parameter ID of product int string. Tamam. Tamam. Buradaki int ID string name. Şimdi buradaki hatayı bir bulalım. Bir build edelim. Tam ne diyordu? Bir daha bakalım bir. There is no argument given correspond to required formal ID of product product int string. Tamam. Şimdi şu hatayı ben bulayım arkadaşlar. Bir saniye. Evet, görüntüsünü şu şekilde yaptım. Yine hata sürüyor. Şu yazım tarzında Visual Studio bazen bug verebiliyor. O yüzden bu şekilde yazacağım. Sildim şurayı maalesef. Yani aslında yazımımız doğru. Herhangi bir sıkıntı yok. Mesela Canan nokta ID veriyorum. İşte 1 verdim. Sonra Canan işte nokta name verdim. İşte buna da işte Bilk diyeyim. Evet, şimdi build edelim. Build solution. Hala hata veriyor mu? Hala veriyor. Evet, hatanın sebebi arkadaşlar, şurada ben build ettiğimde bakın, there is no argument given that correspond to required formal parameters. Bakın içinde int ve string. Neden? Çünkü ben burada şeyimi, constructor'ımı şu şekilde kurdum. Yani sen bu şekilde yapamazsın diyor tek olarak. Şimdi bunun için bir tane daha constructor yapısı kuracağım. Şöyle geliyorum Cetor'la. İçi boş olan bir tane daha kuruyorum ve buradaki hata gitti gördüğünüz gibi. Yani bir boş için, yani bir de içinde bir şeyler olduğu zaman ki halini bu şekilde yapmanız gerekiyor. Şimdi bu boş olan ne için? Product Canan. Bu dolu olan ürün, product ürün. Ürün için. Ben burada ürün nokta oba'yı çağırdım. Bunun içine gönderdim. Buradaki dolu olan için modifikasyonları yaptım. Ve mesela burada 2 göndermiştim. ID'm 2 burada. 2 artı 5 buradaki alt tire ID olan değişkenim 7 oldu. Sonracıma bunun ismine laptop gönderdim. Laptop Boz artık bu name oldu. Sonra gelip ben buradaki ürün nokta hoba metodunu çağırdım. Artık buna gelecek. Ne yazacak? 7 7 laptop Boz gibi bir şey yazması gerekiyor. Bakalım, bir start edelim.
Gördüğünüz gibi ilk başta listed 10 items yazdı. Sonra 7 laptop Boz'u gelip burada yazdı. Yani modifikasyonlar için arkadaşlar bu şekilde de bir kullanımı var. Bu şekilde de gönderip burada modifiye edebiliyorsunuz.